Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Emma ba'd. Değerli kardeşler, sizlere bu sohbetimizde salih amelin ne olduğu ve salih amellerden birisi olan oruç ibadetinin mahiyeti hususunda birkaç kelam sarf etmek istiyorum. Konuya salih amel kavramının tahlili ile başlamak istiyorum. Ne demek salih amel? Salih amel, niyete ve iradeye bağlı olarak yapılan bilinçli iş ve hayırlı iş demektir. Dolayısıyla yapıldığı zaman sevap kazanılan, Allah ve Resulünün emir ve yasaklarına uygun olan her türlü amel salih ameldir. Bir amelin salih amel olması için kendinde bulunması gereken dört önemli şart vardır. Söz konusu şartların ilki, salih amel işleyen bir kimsenin Müslüman olması gereğidir. Cenab-ı Hak Maide suresinin beşinci ayeti kerimesinde mealen, kim iman esaslarını inkar eder ise o kimsenin yapmış olduğu bütün işler boşa gider buyurmaktadır. Dolayısıyla inanmayan bir kimsenin yapmış olduğu güzel ve faydalı işler salih amel kapsamında değerlendirilmemektedir. Çünkü salih amelin sıhhati için iman gereklidir. Söz konusu ilkeyi Oruç ibadetiyle örneklendirmemiz gerekecek ise bir insanın Müslüman olmadan önce, bir diğer ifadeyle iman etmeden oruç ibadetini ifa etmiş olması Cenab-ı Hak nezdinde kabul gören bir amel değildir kardeşlerim. Dolayısıyla oruç tutacak olan bir kimsenin oruç ibadetini eda etmeden önce Allah'a iman etmiş olması lazım ki yapacağı oruç ibadeti Cenab-ı Hak nezdinde salih amel olarak kabul görebilsin. Bir ameli salih amel yapan ikinci önemli unsur, salih amel işleyen bir kimsenin söz, söz konusu ameli imanının gereği olarak yapmış olması lazımdır. Yine oruç ibadetiyle örneklendirmemiz gerekecek ise söz konusu maddeyi, bir Müslümanın oruç ibadetini sırf Cenab-ı Hak kendinden istiyor olduğu için yerine getirmesi lazım. Bir diğer ifadeyle bir zorlama neticesinde tutulacak olan orucun Cenab-ı Hak nezdinde kabul gören salih amel olarak kabul görmesi mümkün değildir kardeşlerim. Bir ameli salih amel yapan üçüncü önemli unsur, yapılan salih amelin Kur'an ve de sünnete uygun bir şekilde yapılmış olması gereğidir. Yine oruçtan örnek verelim. Tutulacak olan oruç, eda edilecek olan oruç ibadeti Kur'an ve de sünnete uygun bir şekilde eda edilmelidir. Bu doğrultuda bizlerin örnek alması gereken Peygamber Efendimizin orucudur.
Malumunuz üzere Allah Resulü sadece midesi ile değil, bütün uzuvları ile oruç tutuyor idi. Biz müminler de Peygamber Efendimizin bu yönlerini örnek alarak oruç ibadetlerimizi eda etmemiz gerekmektedir. Bir salih ameli salih amel yapan dördüncü önemli unsur, salih amel işleyen bir kimse tam bir ihlas ve de niyet ile söz konusu ameli yapmış olması lazımdır. Bu ne demek? Bizler örneğin oruç ibadetini eda edeceğimiz zaman sadece ve sadece Allah'ın rızasını gözeterek bu ibadeti ifa etmemiz gerekmektedir. Bir diğer ifadeyle hakkın rızasını gözeteceğiz, halkın rızasını gözetmeyeceğiz kardeşlerim. Yoksa hakkı bırakarak halkın rızasını gözetir isek ve bu rızaya binaen biz oruç ibadetimizi ifa edecek olur isek, böyle bir ibadet Cenab-ı Hak nezdinde kabul görecek olan bir ibadet olmayacaktır kardeşlerim. Hangi amelin salih amel olduğu hususunda Kur'an'a baktığımızda Allah rızasına uygun her türlü iş, davranış ve eylem olduğunu görüyoruz. Namaz kılmak, oruç tutmak, zekat vermek, hacca gitmek gibi temel ibadetlerin yapılması salih amel olduğu gibi iyiliği emretmek, kötülükten men etmek, sosyal yardımlaşma gibi Kur'an ve de sünnete uygun her türlü iş ve davranış da salih ameldir. Rabbim bizleri salih amel işleyen kullarının zümresine dahil eylesin.